Herkese tekrar merhaba. Bugün Louis Vuitton markasından L'immensité isimli parfüm konuşuyor olacağız. Şimdi L'immensité bir greyfurt parfümü. Fakat parfümle ilgili konuşmadan önce Louis Vuitton'un bu Privé serisinden bahsetmek istiyorum. Louis Vuitton'un Privé serisindeki hiçbir koku böyle çok baştan çıkartıcı, baş döndüren, muazzam, çok yenilikçi daha doğrusu parfümler değiller. Fakat gerek kullanılan esanslar olsun, gerek parfümün harmanlaması olsun, her noktasında çok kaliteli, çok ince çalışıldığı belli oluyor açıkçası. Çünkü çok güzel harmanlanmış parfümler, en azından benim denediklerim. Mesela Attrape Rêve benim en beğendiğim gül parfümüdür. Ama böyle çok yenilikçi, çok farklı bir koku mu? Hayır. Sadece çok beğendiğim, çok kaliteli bulduğum bir kokudur. L'immensite'de yine greyfurt parfümleri arasında bence mutlaka adının geçmesi gereken, hani öyle bir konuşma varsa mutlaka konuşulması gereken bir parfüm aslında. Nasıl bir koku? Aromatik, hafif, çok hafif akuatik bir greyfurt parfümü yapılmış. Bu akuatiklik sizi çok yoran bir akuatiklik değil. Zaten dakikalar geçtikçe, daha doğrusu hani yarım saat, bir saatten sonra akuatiklik gittikçe azalıyor zaten. Bir parfüm yapılmış. Şimdi baştan sona anlatmam gerekirse bu parfümü ilk sıktığınızda burnunuza buram buram bir greyfurt geliyor. Zencefille hafif bir aromatiklik katılıyor. Sonrasında o aromatiklik hafif hafif artarken akuatiklik yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Ki ben akuatik parfümleri sevmem. Ona rağmen bu parfümü beğeniyorum. En beğendiğim parfümlerden değil fakat yine beğendiğim bir parfüm diyelim. Performans noktasında çok artık yorumlara bakmamaya çalışıyorum ama bu parfümü sık konuştuğum birisi vardı. Kullanıyor, çok seviyor. O yüzden onun fikrini almak istedim. Bana kendisinde 7-8 saatlik bir kalıcılığı olduğunu ve performansında özellikle ilk 2 saatte iyi olup zamanla azaldığını söyledi. Yine bu parfümü kullandıysanız, kullanıyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz fikirlerinizi. Bu parfümle ilgili benim bir fikrim var. <laughs> Bunu söyleyip söylememek arasındaydım. Fakat notalar şu anda önümde açık. Bunun nereden geldiğini bilmediğim bir şekilde böyle bir lastik, araba lastiği kokusu var. Ama bu güzel bir koku. Parfümün arkadan arkadan böyle bir kokusu var bence. Bu nereden geliyor gerçekten bilmiyorum. Ve hoşuma da gidiyor bu arada, yanlış anlaşılma olmasın. Bence parfüm biraz bir sıcaklık, biraz bir çekicilik katıyor hatta diyelim. Ve bu parfümle ilgili sevdiğim bir başka özellik de maskülen bir parfüm. Ama bu maskülenliği böyle lacivert rengindeki bir maskülenlik olarak taşımıyor. Tam şişesinin renginde bir maskülenlik olarak taşıyor. Bu benim hoşuma gidiyor. Hani böyle bir ne çok sportifim erkeği havası var. Ne böyle çok dağ ayısıyım. Çok dümdüz <laughs> söyledim ama şeyliği var, maskülenliği var. Tam bence ortası, tam olması gereken maskülenliklerden biri bence ki yanlış anlaşılma olmasın, ben sportif parfümleri veya daha iyisi diyemeyelim ama biraz daha hani kaba saba erkeksi olan parfümleri de beğeniyorum. Yalnızca bunun tam ortada olduğunu söylemek istiyorum. Şu daha iyisine umarım kurulanlar <laughs> olmaz. O anlamda demedim yani, anlaşılıyorumdur diye düşünüyorum. Yani böyle Hanzo anlamında değil yani, anlatabiliyor muyum? Sadece böyle gerçekten kaba saba duran bazı parfümler vardır ya, onlardan da değil <laughs> demek istemiştim. Peki bu parfümü nasıl erkeklere yakıştırırım? Yine sportif giyinenlere yakışır. Açık renklere yakışır. Ben bu parfümü tatile gidenlere çok yakıştırıyorum. Yani ben bir erkekten çok böyle egzotik parfümlerdense, böyle tatlı tropik parfümlerdense bu tarz parfümleri daha çok yakıştırıyorum. Tatillerde kesinlikle kullanılabileceğini düşünüyorum. Yine spora giderken olur, yürüyüşe, koşuya çıkarken olur. O tarz zamanlarda da kullanılabilir bence. Günlük de çok rahat kullanılır. Yani profesyonel ortamlara çok gider mi bilemiyorum ama onun dışındaki ortamlara, date'e de çok gideceğini düşünüyorum ama onun dışındaki ortamlara çok rahat gidecek bir parfüm. Hani 3-4 parfümüm olsun diyenlere önerebileceğim kokulardan biri, eğer hani fiyat skalanız genişse demiş olalım. Performanstan bahsettik, kokunun kendisinden bahsettik, kendi fikirlerimden bahsetmiş oldum. Kullanabilecek erkek profilini, kafamda çizdiğim profilden bahsetmiş oldum. Genel anlamda da bu parfüm hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi. Bu arada ben bu parfümü kumrallara çok yakıştırırım. Genel olarak esmerlerin kullandığını veya sarışınların kullandığını görüyorum ama kumrallara da yakışacak bir parfüm bence. Bir göz atılabilir fikrimce diyeyim. Bu videoda bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman ben ve Charlie size iyi günler dileriz.